Artık odanın bizim tarafımıza geçemezler. Yerden elektrik gönderelim. Bir adım daha atarsanız onları kızartacağız. Ah, bu bizi durdurabilir mi? Şimdi sizin... Aa, elektrik çarpıyor dedi. Bu çok güçlü bir elektrikle korkunç. Görürsünüz. Pekala. Planı gördüm. Bu çubukları birbirine bağlamanız gerekiyor. Tamamdır, yapılacaktır. Böyle mi? Böyle yapacağız. Tamamdır, hazır çadırın iskeleti. Sen bunu görüyor musun? Bunu kendileri yaptılar. Daha havalı olmalıyız. Onların her şeyini mahvedeceğim. Bir parça çalacağız. Peki onsuz nasıl yapacaklar? Ve bu talimat olmadan da bir şey yapamayacaksınız. Molly, onları boş ver. Her şeyi kendimiz hallederiz. Çadırımıza bir perde asalım. Onlar çok güzeller. Aynen, başardık. Çok tatlı oldu. En kısa zamanda içinde oturmak istiyorum. Bizim de bir çadırımız var. Hatta daha havalı. Uzay gemisi gibi. Ve bir pencere. Ve girişe de bir şeyler yapalım. Süsleyelim. Tamam, ne kadar zekice bir fikir. Çok havalı.